Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber kendi ürünümüz olan bir yani USB'li kol diyeyim. Şeyin aynısı, PlayStation 3'e uyumlu olan bütün kolların aynısına çok benziyor. Yani PlayStation 3 koluyla neredeyse aynı görünümde. Ama USB'li olduğu için telefon da dahil, tablet, telefon, bilgisayar, monitör, USB yani ne bileyim bir herhangi bir jack girişi olan, jack demeyeyim de ne diyeyim. İşte micro USB, Type-C veya USB dışında, yani USB, Type-C ve micro USB olacak şekilde bu üçünden herhangi biri olacak şekilde ne olursa olsun öyleyse çalışıyor. Tabi size gönderildiğinde böyle gelmiyor. Bu patlatlar sarılı bir şekilde geliyor. Açalım. Kutusu böyle bu arada. Açtım. Önce kendisinden başlayalım. Burada menü. Burada start. Açayım hızlıca. Bakın. Bu yeşil ve kırmızı tam pil istiyor. Yeşil ve kırmızı yanıp sönüyorsa hızla açıktır ve bağlanmayı bekliyordur. Burada hem micro USB hem Type-C hem de normal USB olacak şekilde girişler yapılabiliyor. Bu USB dönüştürücülerle beraber beyaz yeni model telefonlar Type-C'ye uygun olan şarj girişlerine göre telefonlarda kullanılabilir. Type-C. Siyah olansa eski telefon, eski tablet şeklinde. Belli bir tarafta takılabilen, yanlış tarafta takılırsa yeni telefonlarda olan Type-C'ler gibi iki türlü de giremeyenlerden. Eski modelse telefon veya tablet, eski model olan her türlü tablet veya telefon olan cihazlarda siyah, yeni olan Type-C'ye uygun olanlarda beyaz kullanıyoruz. Benimki beyaza uygun. O yüzden bir start deyip takılacağım. Bağlanmadı.
Bağlanıp bağlanıp gidiyor. Böyle oluyor bazen. Ben de bunu bir... Arkadaşlar bağlayamadım şu an, benim telefonumun girişinde birazcık sıkıntı var, uğraştırıyor da. Bağlandığında sabit bir kırmızı ışık yanıp sönmeden durması gerekiyor. Bende oluyor oluyor gidiyor bakın. Bakın oluyor. Bak oldu. Sonra bak. Oluyor arada sadece kırmızı ışık yanık kalıyor. O zaman öyleyse bağlı kalmış demektir. Ben de pek iyi olmuyor. O zaman öneriyorum almanızı. Alın, hayırlı olsun. Bay bay arkadaşlar.